Abi camdan dışarı atsana ki. Sanki şey tutmuş ya.
Ya korkuyor cüzdan elini ala ya.
Hiç kameraya bakmayın, çabuk çabuk.
Arada bir maçı da çek dayı.
Rodolfo bırakıyor. Bek. Atiba Hutchinson. Ersan.
İsmail hayrola, niye bize de bıraktı?
Ataklar hep onunla şekilleniyor ve genellikle de kanatlara gönderiyor topu Oğuzhan.
İyi diyor, iyi diyor.
Solda Quaresma, sağ kanatta Gökhan.
Şenol Güneş'i.
Özellikle ilk dakikalarda sol kanadı kullanmaya çalışıyor Beşiktaş.
Şenol Güneş geçer. Şu an en iyi futbol Türkiye'nin Şenol Güneş.
Hı. Hızlı oynatıyor, hızlı.
Kavanda, Demokratik Kongolu oyuncusu Trabzonspor'un.
Disiplin disiplin.
Ali Palabıyık oyunu durduruyor.
Yani Fenerbahçe'nin geçen seneki teknik direktörü abu getirdiği yobazdan kötü müydü?
Şuna bak onun gidiyor ne ya.
Abu iyi mi ama yabancı?
100.000 var.
<coughs> Onunla bunun farkı ne ben sana diyeyim mi?
Özer ters kanada gönderdi.
Buna karışamaz Aziz Yıldırım.
Şut şansı arıyor Bordo Mavililer.
Buna rahat karışıyordu işte. Görüyor musun?
Yok abi.
Karışma değil. Onda kapasite yok.
Yok.
Abi Erzurumlu
Kafası karışmıyor.
Abi ya.
mu?
Kim?
Ama o şey zengin ne
Kaleci Tolga'da kaldı top.
Erkan?
zengin?
Yok.
Yok Volkan değil ya.
Erkan.
Trabzon'da oynuyor Erkan Zengin.
Erkan.
Tolga. Olcay pozisyon aldı. Özer daha yakın.
Bursa'da mı? Ne var?
Olcay.
Gitti bu sene Erzurumspor'da.
Olcay topu indirdi.